Serdar içeriye doğru kat etti. Süratlendi. Yerde kaldı ve karar penaltı. Penaltı vuruşu kullanacak Türk oyuncular. Yabancı karması önünde Cüneyt Çakır penaltı noktasını gösteriyor. 22. dakika. Penaltı vuruşunu Emre kullanacak. Dakika 23, Emre geliyor. Emre çok sakin, çok soğukkanlı ve evet, asker selamı golün ardından tüm oyunculardan, yabancı oyuncular da dahil. İşte selamlarını verdiler tribüne. Selçuk, skor 2-0 oldu. Emre penaltıdan atmıştı 23'te ve 35'te de Selçuk 2-0'a getiriyor skoru. Volkan çıktı, Talisca. Volkan mücadelesi, gol pozisyonu var ve 2-1 oldu. Josef de Souza 36. dakika 2-1. Sonra selamlarını tribünlere böyle gönderdiler şehitlerimiz için. Ve şimdi de Josef de Souza'nın golüyle kırmızı takım 3. gol şansı, aşırtma vuruş ve durum 3-1 oldu. 42. dakika 3-1 oldu sevgili seyirciler.
Kırmızı takım 3-1 yapıyor. Yine her golden sonra olduğu gibi. Vatan sana canım feda diyor.
Kvoike yanında. Talisca gidiyor. Kvoike'nin koşu yoluna. Gol pozisyonu. Kvoike. 3-2. 49. dakika farkı 1'e indirdiler.
Selam olsun. Vatan sana canım feda diyor yine futbolcularımız.
Evet, her golden sonra olduğu gibi iki takım yan yana geliyor. Siz golü bir kez daha izliyorsunuz. Erdal ortaya döndü. Gol pozisyonu ve bir gol daha.
Selam olsun. Vatan sana canım feda.
Gol böyle geldi. Çok etkili bir vuruş değildi belki ama Harun dokunsa da ters ayakta yakalandı ve 4-2 oldu durum. 51. dakika biterken. Ve beyanı başlattı. Çok şık bir pas Josef de Souza'dan. Kvoike gole gitti ve golü attı. Kvoike 4-3. Beyaz takım bir kez.
Vatan sana canım.
Yine aynı fotoğrafı verdiler tribünlere. Oyunculara. Kvoike golü böyle attı değerli seyirciler. Bitime 7 dakika var. Takım üstün mücadelede.